Herkese merhabalar. Bugün size karın germe ile ilgili birkaç önemli bilgi vermek istiyorum. Şimdi karın germe operasyonu ülkemizde çok sıkça yapılıyor ve gayet de güzel yapan merkezler var. Ancak yapılış zamanlaması konusunda önemli birkaç uyarım olacak. Şimdi obez olan kişilerde, yani morbid obez ve obez olan kişilerde sıkça obezitenin getirdiği rahatsızlıklar oluyor işte. Şeker hastalığı, yüksek tansiyon, karaciğer yağlanması. Şimdi bu hastalar bazen yanlış seçim olarak karın germe operasyonuna başvurabiliyorlar. Bu neden yanlış? Çünkü karın germe operasyonunda göbek bölgesinin dış katmanındaki yağ dokusu alınıyor. Yani size hormonal olarak obezite operasyonlarının sağladığı hormonal değişiklikler, iştah değişiklikleri, şeker seviyelerindeki düşüş gibi bazı önemli metabolik değişiklikleri sağlamıyor. Dolayısıyla karın germe operasyonu yaptırdığınızda, ki bu operasyonlarda genelde 2-5 kilo arası bir yağ tabakası alınır. Yağ tabakası alındığında aslında size kiloyu yapan o hormonal mekanizma, kiloyu kolay aldıran hormonal mekanizma, insulin direnci gibi konularda en ufak bir farklılık olmuyor. Yani bu ne demek oluyor? Karın germe operasyonu olduktan sonra hastaneden taburcu olduğunuz andan itibaren aslında eski tas, eski hamam, tekrar o metabolizma o kiloyu aldırmaya başlıyor ve hasta 1-2 sene sonra tekrar aynı kilosuna döndüğünde şaşkınca ortada kalıyor. Neden ben kilo aldım diye. Neden? Çünkü kilo aldıran mekanizma, o hormonal mekanizmaya karın germe bir etki yapmıyor. Bir diğer dezavantaj nedir? Şimdi karın germe operasyonu yapıldığında ilerleyen zamanda obezite operasyonu da teknik olarak zorlaşıyor. Nasıl zorlaşıyor? Obezite operasyonlarını biliyorsunuz kameralı operasyonla yapıyoruz. Karnı şişiriyoruz, göbek bölgesini ve o alanda operasyonumuzu yapıyoruz. Karın germe operasyonu olmuş kişilerde adı üstünde o esneklik biraz kayboluyor. Çünkü göbek bölgesi gerilmiş oluyor. Ve dolayısıyla dar bir alan yaratabiliyoruz. Geniş bir alan yaratamıyoruz karın germe operasyonu geçirmiş kişilerde. Ve bu da operasyonu teknik olarak zorlaştırıyor. Hatta bazı durumlarda imkansızlaştırıyor. Yani o yüzden yine diyorum, karın germe operasyonu güzel bir operasyon ama zamanlaması son derece önemli. Morbid obez, süper obez kişiler önce obezite cerrahisi, sonra gerek duyulursa 1-2 sene sonra karın germe operasyonuna başvurabilirler. Tam tersi sıralama yanlış bir sıralama. Bunu sadece hastalara değil, estetik cerrahlara da sesleniyorum buradan. Vücut kitle indeksi 50 ve üzeri olan kişilerde karın germe ile hastayı oyalamamak, kandırmamak gerekiyor. O yüzden sıralamaları, endikasyonları doğru belirlemek gerekiyor. Herkese iyi günler diliyorum. Konuyla ilgili soru sormak isteyen iletinin altına sorularını sorabilir. Teşekkürler.